Faruk'un tutuklanmasıyla dizide taşlar bir kez daha yerinden oynadı. Kasapla aynı cezaevine düşmesi izleyicilerin aklında tek bir soruyu büyüttü. Faruk'un başına ne gelecek? Yoksa diziden ayrılıyor mu? Kasapla yaşanacak hesaplaşmanın ardından Eşref'in nasıl bir hamle yapacağı, Nisan'ın muhbir olup olmadığının ortaya çıkıp çıkmayacağı ve İhtiyar isimli gizemli karakterin kim olduğu yeni bölümde en çok merak edilen konuların başında geliyor. Hepsini detaylıca konuşacağız. Ama önce kanalıma abone olarak bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Hazırsanız videomuza geçelim. Eşref, Nisan. Takip, şüphe ve büyük gerçek. Eşref, Nisan'ı artık adım adım takip ettiriyor. Attığı her adımı sorgulayan Eşref için Nisan'ın muhbir olma ihtimali neredeyse kesinleşmiş durumda. Nisan da bunun farkında. Etrafı giderek daralıyor. Hem Eşref tarafından hem de Dinçer tarafından kıskaca alınmış durumda. Nisan'ın yapması gereken tek şey var. Eşref'in şüphesini dağıtırken aynı anda Dinçer'in sakladığı gerçeğe ulaşmak. Eşref'in Nisan'a hediye ettiği kolyenin içinde bir takip cihazı ya da ses alıcı olması ihtimali oldukça güçlü. Bu durumu fark eden Nisan, kolyeyi kendi lehine kullanmaya çalışacak. Eşref'i manipüle ederek dikkatini farklı bir yere çekmeye çalışması muhtemel. Ancak Dinçer bu kadar kolay aşılacak biri değil. Çünkü Dinçer elindeki çoğu kanıtı yakarak yok etmiş durumda. Nisan'ın elinde yalnızca bir fotoğraf ve bir flash bellek kaldı. Ve bu iki kanıt ileride büyük bir patlamanın fitilini ateşleyebilir. Faruk, cezaevi kabusu başlıyor. Gelelim Faruk cephesine. Final sahnesinde gözaltına alınan Faruk, yeni bölümde resmen hapse girecek. Daha kötüsü, kasapla aynı koğuşa koyulacaklar. Kasabın nefretinin kaynağı belli. Eşref'in yaptığı her şeyin intikamını Faruk'tan çıkarmak. Fragmandan anladığımız kadarıyla kasap Faruk'u hem fiziksel hem de psikolojik olarak ciddi biçimde hırpalayacak. İzleyiciyi gerip ekrana kilitleyecek sahneler yolda. Bu durumu öğrenen Eşref ise harekete geçmekte hiç gecikmiyor. Çiğdem'in içeriden verdiği destekle Eşref ve Gürdal hapishaneye sızmayı başarıyor. Bu bölümün en çok konuşulacak sahnelerinden biri kesinlikle şu olacak. Eşref, Gürdal ve Faruk'un kasap ve adamlarına cehennemi yaşattığı büyük aksiyon sekansı. Dizi uzun zamandır görülmeyen yoğunlukta bir aksiyon atmosferine bürünecek gibi duruyor.
İhtiyar. Dizinin yeni karanlık yüzü. Ve geldik herkesin merak ettiği o gizemli isme. İhtiyar. Dizi ekibi tarafından doğrulanan bilgilere göre İhtiyar isimli karakter artık hikayeye dahil oluyor. Kimin tarafından canlandırılacağısa büyük bir sır olarak saklanıyor. Ancak kulislerden gelen duyumlara göre birkaç isim öne çıkmış durumda. Bu isimlerin başında da Musa Uzunlar geliyor. Eğer bu oyuncu diziye katılırsa, İhtiyar karakteri şimdiden büyük bir yankı uyandırabilir. Peki İhtiyar kimin tarafında olacak? Kesin olan tek şey şu: İhtiyar Eşref'in tarafında olmayacak. Hatta Eşref'in şimdiye kadar karşılaştığı en tehlikeli düşman olacağı konuşuluyor. Onun gelişi dizinin yönünü tamamen değiştirecek, güç dengelerini alt üst edecek. Hıdır. Gerçekler ortaya çıkıyor. İzleyicinin merak ettiği bir diğer konu da Hıdır'ın kimin babası olduğu. Eşref'in mi, Kadir'in mi? Son bölümlerde verilen ipuçlarına bakılırsa bu konuda netlik çok yakında sağlanacak. Muhtemelen önümüzdeki 1-2 bölüm içinde gerçek açıklanacak. Çünkü seyirciler artık en azından birkaç sorunun cevabını almak istiyorlar. Açık konuşmak gerekirse senaryo dili Hıdır'ın Eşref'in babası çıkma ihtimalini daha güçlü gösteriyor. Olası bu gerçeğin ortaya çıkması karakterlerin ilişkilerini derinden etkileyecek. Bir bölüm analizi videomuzun daha sonuna geldik. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.